Yani bugün Antalya öncesi son bir prova oldu. Zaten bizim bir rakip isteğimiz vardı. Geçen hafta gerçekleşmedi. Daha doğrusu Perşembe falan. Sağ olsun bugün o isteğimizi Acar abi gerçekleştirdi. İyi bir maç oldu bence. Önce geriye düştük, sonra öne geçtik, sonra bir daha geriye düştük, sonra beraberliği yakaladık. Tempolu güzel bir maçtı. Sadece Saint Petersburg takımı eksik değildi. Biz de çok eksiktik. Eksikler ben yani kendim için söylüyorum zaten.
Kendisinden bahsediyorum.
Fethi de sonradan girdi. Tanju abinin çıkması biraz dengeleri bozdu ama yine en azından takım yenilmedi. Önemli olan mağlup olmamaktı. İki tarafın da ayağına sağlık. Bundan sonrası için Antalya'ya artık son bir adımdı. Perşembe günü inşallah yola çıkacağız. Kazasız belasız orada da güzel bir turnuva geçirip inşallah Adana'yı da en güzel şekilde temsil edeceğiz. Diğer iki takımlarımıza da başarılar dileriz, Zeki Usta ile King'e. Tekrardan teşekkür ediyorum bu güzel maç için Acar abiye. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim Emre. Kaptan, sen bir şeyler söylemek ister misin? Fiziksel olarak Emre Çam gibi bir oyuncuya karşı takım biraz etkisiz kaldı. Finallerde de Emre gibi birçok oyuncu olacak karşınızda. Bu konuda bir tedbir alacak mısınız?
Ben öncelikle Acar kardeşime teşekkür etmek istiyorum. Maç teklifimizi kabul ettiği için. Emre gibi oyuncular illaki olacak. Biz de ona göre bu maçı ölçü almıyoruz. Dediğim gibi galibiyet ve mağlubiyet bizim için önemli değil. İnşallah haftaya Cuma günü başlayacak Türkiye finallerinde Mutlu Gençlik tabii ki bu şekilde olmayacak. Bu şekilde olursa onları ilk maçta sahadan çıkartacağım. Daha iyi bir Mutlu Gençlik inşallah ki izleyicilere izleteceğiz inşallah.
Peki kaptan, başarılar diliyorum şimdiden. Evet Acar, son şampiyona karşı iyi bir mücadele gösterdiniz.
Bizim için zevkli bir maçtı. Ayaklarına sağlık. Mutlu Gençlik'le maç oynamak bizim için, özellikle benim için bir zevk. Futbol oynamayı bilen, top oynamayı bilen bir takım. İnşallah Antalya'da da bizi iyi şekilde temsil ederler Zeki Usta ve King'le beraber. Biz umarım iyi bir prova olmuşuzdur onlar için. Çünkü eksik geldik ve 5-2'den sonra benim gördüğüm kadarıyla rehavete kapıldılar. O 5-2'de çok golü kaçırdılar. Rehavete kapılınca da halı saha olunca şartlar bir anda terse dönebiliyor.
Bu şekilde gelişti.
Güzel maçtı. Tebrik ediyorum. Dediğim gibi başarılar Antalya için de onlara da.
Peki her iki takımı da tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlar için başarılar.